Arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çekilişli iskelet ejderhalar mücadelesini oynayıp bitireceğiz. Evet, buradan dal kavuğu seçiyorum. Buradan elektro ejderhayı seçeceğim. Buradan bunu seçeceğim ama adama eksi golem destesi verdik bildiğin. Biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Ama adam oynamayı biliyorsa tabii. Evet, hiç iksir doldurmadan direkt şunu atacağım. Belki adam savunur. Evet, savundu. O da bir iksir attı. Atalım şöyle. Duvar yıkıcılarımız da varmış. Şuna şöyle bir kraliyet paketi atacağım. Tam zamanında düştü. Şuna bunu atacağım. Bu tek atıyor mu acaba buna? Aa, tek atmıyor. Şöyle bir atağa çıkalım. Evet, adam atağımızı durdurdu. Şöyle küçük çaplı bir savunma yapalım. Hı. Vurdu, güzel. Güzel, 4 iksirimiz olacak. İksirimiz bitmişti zaten. Şöyle bir saldırı yapacağım. Bu tarafa da bunu atacağım. Sonra bir de bu tarafa bir de bunu atacağım. Adam gene durdurdu bizi. Tam durduramamış. O kule bizde. Gayet iyi. Evet, adam şimdi saldırıya geçiyor. Şöyle bir hafif bir savunma yapalım. Tamamdır. Şöyle küçük bir saldırı daha yapalım. Aha bir tanesi, aha iki tanesi de vurdu. Çok güzel.
Şöyle bir tane daha savunma yapalım. Tamamdır. 32 kaldı orası. Güzel, alamadı. Aa, aldı. Evet, çok güzel. Biz ikinci kuleyi aldık sayılır. Aldık mı acaba? Alamadık. Ama şimdilik alamadık. Onu alacağız muhtemelen az sonra. Evet. Şöyle bir oynayayım. Savunayım şeyi. Elektro ejderha ölmesin. Tamam, gayet iyi. İki tane elektro ejderhamız var. Şöyle küçük bir tane daha saldırı yapalım. Ve oyunu aldık diyecektim, alamadık. Ve aldık, tamam. Emoji atalım. Tamamdır. Birinci oyunumuz bitti. İkinci oyunumuza geçelim. Ne veriyor? Cehennem ejderhası, gayet güzel. Buradan Valkür seçeceğim. Buradan XA seçeceğim. Oynamayı bilmiyorum ama olsun. Buradan dev seçeyim. Buradan da ne seçelim? Alev topu seçelim. Aslında roket alsam daha iyi olurdu ama yani bilmiyorum. Adamın destesi biraz hızlı deste oldu galiba. Bait oldu. Biz de Barzo'yuz. Şu var, şu var, şu var. Tam Barzo'yuz yani. Adam niye acaba böyle bir şey yaptı? Demek ki elden giden kartı yok adamın. Ne oldu? Ha. Şöyle bir atayım. Ateş ruhları atlamasın diye. Tamamdır. Evet. Minyon sürüsü atacağım. Çok iyi. Adam durduramayacak muhtemelen bizi. Ben direkt buz golem atacağım. Ya da atsam mı? Atmayacağım ya da. Evet, bayağı barzo deste. Ama iş yapıyor. Hem bu oyun çok çabuk bitti. Direkt bitti yani. Neyse. Bu etkinliği de bitirmiş olduk.